Bir odada dört mum usulca yanıyordu. Ortam o kadar sessizdi ki mumların kendi aralarındaki konuşmaları duyuluyordu. Birinci mum, ben barışım dedi. Ama artık kimse benim yanmama destek olmuyor. Benim adımı kullanarak birbirlerine zarar veriyorlar. Adıma yakışmayan eylemlerde bulunuyorlar. Kavgayla, savaşla uğraşıp duruyorlar. Sanıyorum bundan sonra çok fazla yanamayacağım. Ve bir süre sonra alevi azalıp söndü. İkinci mum, ben vefayım dedi. Ama artık vazgeçilmez değilim. İnsanlar bana yeterince önem vermiyorlar. Benim de yanmamın bir anlamı kalmadı dedi ve yavaşça söndü. Üçüncü mum üzüntüyle ben sevgiyim dedi. Ama benim de artık yanmaya gücüm kalmadı. İnsanlar beni unuttular. Değerimi bilmiyorlar. En yakınlarına bile sevgiyle yaklaşmıyorlar, sevgiyi göstermiyorlar. Sevgi tüm kapıları açabilecekken o kapıları zorlayarak açmayı deniyorlar. Ve odaya ulaşan hafif bir rüzgar onu da söndürüverdi. Ansızın odaya bir çocuk girdi. Üç mumun yanmadığını görünce ağlamaklı oldu, çok üzüldü ve neler oluyor dedi. Siz neden yanmıyorsunuz? Sizin sonsuza kadar yanmanız gerekmiyor mu? Barış, vefa ve sevgi olmazsa dünyanın tadı olur mu? Günler nasıl çekilir? Onun bu halini gören dördüncü mum tatlı sesiyle konuşmaya başladı. Korkma, ağlamana gerek yok dedi. Ben halen yanıyorum. Ben etrafıma ışık açmaya devam ettiğim sürece diğer mumları yakabiliriz ve onların da etraflarına ışık saçmalarını sağlayabiliriz. Çünkü ben umutum. Bunu diyen çocuğun gözleri parladı ve yüzünde kocaman bir gülümsemeyle umut mumunu eline alıp diğer mumları birer birer yaktı. Dört mum da eskisi gibi ışıl ışıl yanmaya başladı.
Hayatınızdaki umut ışığı hep canlı olsun. İçinizdeki umut alevi hep canlı olsun. Yeter ki umut hep olsun yanınızda ki sevgi de, barış da, vefa da, tüm güzellikler de onunla birlikte hayatımızda yer alsın, bizlere ışıklar saçsın.